Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Aksaray ili Ortaköy ilçesi Devedamı Köyü Muhtarı Halit Er, amcası Tufan Er ile köy konumuna düşen belediyenin kapanan kasabanın yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, vatandaşlar belediye var iken hangi hizmetleri istiyor? Şimdi köy muhtarlığında da aynı hizmetleri istiyor mu? Onu muhtar arkadaşımıza ve vatandaşlarımıza soracağız.
Evet.
Kaç dönemdir muhtarsınız?
Birinci dönem daha ilk.
Birinci dönem seçildiniz.
Evet.
Karşınıza aday çıktı mı efendim?
Vardı adayımız.
Kaç oy farkla seçildiniz?
Rakip vardı da oy sayısı yüksekti yani.
Yüksekti, fark attınız.
Yani 200 oy falan işte.
Evet, seçmen sayımız kaça düştü muhtarım? Nüfusumuz ne kadar, kaça düştü?
Şu an evet. Şu anda yaşayan nüfus 900 falan.
Çok düşmüş. 2000'in altına sayın izleyiciler.
Evet, çok düştü. Yani 1200 falan da genel nüfusumuz var.
Evet.
Göçmen yaşayan.
Göçün genel kaynağı ne efendim?
Göçün genel kaynağı şey işte ne derler?
Geçim sıkıntısı.
Geçim sıkıntısı.
Barajımız var mı, göletimiz?
Yok, bizde baraj, gölet, akarsu buna benzer hiçbir şey yok.
Hayır.
Kooperatif.
Susuz tarım efendim. Yeraltı sularından mı?
Yeraltı suları bireysel olarak herkes kendi kuyu açtırıyor.
Evet.
Şey olan, imkanı olanlar bireysel olarak kuyu açtırıyoruz. Ondan sonra elektrik alıyoruz. Ondan herkes kendi mücadelesiyle sulu tarım öyle yapıyoruz.
Yapıyor. Evet. Köy konumuna düştükten sonra ilk köy muhtarısınız sayın izleyiciler.
Evet.
İşte burası artık yeni kanun ile tekrar belediyelik olması için 5000 nüfus kriteri aranıyor. O da artık çok zor. Doğru mu yani? Artık burası Devedamı köy olarak devam edecek.
İmkansız.
Belediyelikten düştükten sonra ilk köy muhtarı da Halit Er arkadaşımız seçildi. Tarih kendisini bundan sonra ilk köy muhtarı olarak yazacak.
Olması için göçmen halk gelmesi lazım.
Göçen halkın tekrar gelmesi lazım. Ne kadar gelse de 5000'i doldurması zor artık.
Aynen öyle.
Doğru mu yani?
Doldurması zor değil aslında.
Doldurabilir mi?
Gelse doldurabilir.
Evet. Tufan muhtarımın amcasına soralım. Evet. Göçün önlenmesi için ne yapılmalı efendim?
Göçün şimdi önlenmesi için millet ekmek derdinde, başı derdinde. Mesela nerede çıkar ekmeği, nerede karnı doyuyorsa oraya gidiyor.
Evet.
Burada bir kalma imkanı yok. Şimdi sular da eskiki kadar kalmadı. 2000 yılından bu tarafa sular kayboldu. Derin kuyular hariç, derin kuyuların da hepsinde su yoktu. Yeterli su yok.
Sular kayboldu. Doğru mu efendim?
Evet, normal bir su var.
Evet. Küresel ısınmadan dolayı sayın izleyiciler,
Evet.
Evet.
iklimdeki değişikliklerden dolayı maalesef sular kayboldu.
Sulu tarımda zora girdiği için mecbur haliyle halk
Vatandaş
Artı bunun yanında gübre ve mazot fiyatları çok yüksek.
göç veriyor yani. Girdiler, girdiler,
Çiftçilerimiz, evet, girdilerimiz.
gübre, mazot, gübre, mazot bunlar çok şey.
maliyet yüksek. Maliyet yüksek.
Bir de belediyemizin bir hatalarını söyleyeyim.
Buyurun.
15 yıl belediyelik yaptılar.
Yeraltı kanalizasyonu yaptırmadılar.
Yapılmadı mı efendim altyapı kanalizasyonu?
Yok.
Hayır, yok, yok, yok.
Altyapımız yok.
Evet sayın izleyiciler, işte bak görüyorsunuz vatandaşımız kaç yaşındayız amcacığım?
Gitmiş.
70 yaşında görüyorsunuz yani kanalizasyon yapılmadığını söylüyor. Yani üzücü bir şey. Çünkü İller Bankası'ndan her ay kişi başına ödenek geliyor. En azından buranın kanalizasyonu yapılmalıydı. Sokakları parke taşı tamamlanmalıydı. Tamamlandı mı muhtarım?
Yok. Biz şimdi eksiklere
Yaptırmak için mücadele ediyoruz.
yıllık istihkakımız var. Ona göre yani şeye göre değişiyor.
Ne kadar veriyor efendim yıllık?
Nüfusa göre veriyorlar işte.
Evet, biz onun mesela ufak köylere de 2500 lira, 2500 metrekare verildiğini öğrendik.
Yani ortalama bize de 5000 civarında veriliyor işte.
Evet, aslında buraya daha fazla verilmeli.
Evet.
Çünkü 980 gibi nüfusu var. Doğru mu efendim? Evet, onu da belirtelim. Hanımefendilere de soralım. Evet, sizi tanıyalım teyzeciğim.
Ben
İsim ne efendim?
Günler er.
Gül?
Gülnar.
Günler er.
Gülnar.
Bunlar yer.
Evet. Evet, nar da olur muydu efendim burada?
Yok.
Nar olur mu Gülnar?
Yok.
Evet. Bayanlar yaşı sorulmaz. İşte Tufan abimizin eşi. Doğru mu efendim?
Evet.
Belediye kapandı. Köy konumuna düştü. Belediye varken iyi hizmet alınıyordu. Köy tüzel kişiliğine dönüştü. Köy iken daha iyi hizmet alıyoruz. Belediye devam etmeli miydi?
İtse daha iyi olurdu tabii de itmediler. Belediye mesela kaloriferini getirtemez miydi memleketimize o kadar şeyler?
Getirebilirdi.
Tabii bunları tüm yaptırması lazımdı.
Evet. Yaptırmadı değil mi?
Tabii yaptırmadı.
Evet.
Şimdi millet mesela o şeylerden ağır bayağı perişan millet.
Evet. Muhtarımızın eşi efendim. İsim ne efendim?
Hatice Er.
Hatice.
Er.
Hatice
Hatice Er.
Hatice. Muhtar eşi olmak nasıl bir duygu efendim? Muhtar olmasını istediniz mi?
İstemedim. Açık
Ya nereden
İstemedin.
söyleyeyim.
geldin bu ben buraya?
İstemedim.
Oy verdin mi?
<laughs> Verdim oyumu canım ama istemedim.
Çıkma bizi.
Evet, birçok muhtarımızın eşi muhtar olmasını istemiyor sayın izleyiciler.
Ben de istemedim.
Çünkü vatandaşın sorunlarıyla uğraşmak zor.
Zor.
Hele de deve adamıyla uğraşmak çok zor.
Birçok muhtar diyor ki saçım siyahtı diyor, saçım beyazlaştı muhtar seçildim diyor.
Evet.
Değil mi efendim?
Bir de kardeşim şunu söyleyeyim sana.
Evet.
Mesela tüm millet, insanlar birlik olsa her iş düzelir.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Her işler düzelir. Muhtar mesela ne yapsın? Şu adama diyor ki şöyle şöyle olsun diyor. Şu adam başka türlü konuşuyor. Ne yapsın o zaman muhtar?
Evet.
Sorayım, öldürsün mü kessin mi ne yapsın?
Gördünüz. Yani 60-70 yaşındaki teyzemiz birlik olalım diyor sayın izleyiciler. İşte bu Türkiye'deki de birlik 15 Temmuz darbe girişiminde demokrasiye vatandaşlarımız sahip çıktı.
Tabii. Tabii. Her şey birlik olacak, her şey 20 bulacak.
Evet.
Hepsi tek yürek oldu.
Gereğini yaptı.
Tabii.
Dil, ırk, mezhep, parti ayrımı gözetmeksizin Türk bayrağını alan ne yaptı?
Tabii.
Tankların önüne dineldi.
Sokağa çıktı.
Mermiye koştu arkadaşlar.
Evet.
Gördük. O demokrasi şehitlerini de rahmetle anıyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Kalanlara başsağlığı diliyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Bir sürü işte şehitlerimiz oluyor.
Allah'tan rahmet diliyoruz ölen şehitlerimize.
Allah etmeye ya.
şey
Allah muhafaza.
Buyurun efendim.
alsın Şimdi bizim buranın hani Devedamı ismi neden Devedamı?
Buyurun. Evet.
Ben vakıflarda benim yeğenim var, daire başkanı.
Ne? Yok.
Evet.
Olmuyormuş.
Ankara'ya gidip geldiğim zaman oradan bir şey çıkar diyorlar.
Vallahi.
Evet.
Bu memleketin şeyini,
Çıkamayız. Televizyona çıkarttık.
Harita.
Evet, tarihini.
tarihini yani.
Allah Allah.
Boğazköy var.
Seyit
Evet.
Önce Koçsar'dı, şimdi o da Aksaray'a bağlı.
gitmediler. Yine gene kanallar seyretti.
Evet.
Bizim Aksaray'a bağlı. Boğazköy, Deve
Yine
Akçaören'e mi bağlı?
Yok.
He vallahi.
Aksaray'a bağlı.
Sarıyaşı'ya bağlı.
Sarıyaşı, evet.
Sarıyaşı.
Aksaray'a bağlı yani.
Sarıyaşı, evet.
Orada beldeydi, orada
Vilayetimiz Aksaray.
Anladım.
düştü.
Şimdi bir
Evet.
Orada düştü.
İki turhal oturdular karşı karşıya.
Boğazköy, iki Devedamı, üç Akça, Ecal değil, Akçaal diye bir yer var, Kırşehir'in.
Evet. Akçaağıl, evet.
Kırşehir merkezine.
Şurada yan yurt var.
Ondan sonra yine kameraya girdi.
Ekecik'te yan yurt var.
Evet.
Bir de Kümbet, yani Kümbet deyince şu Kümbet köyü değil.
Evet.
Eski tarihi bu isim bu Kümbet denilen.
Kümbeti gördüm.
Balcı var ya.
Sivas'ın Yeşil Yıldızeli ilçesinde var bir kümbet.
Hayır, burada.
Burada da varmış.
Evet.
Şimdi o Kümbet,
1530'un haritasında bu dört yer bu şey diyor mevcut gözüküyor.
Var. Evet.
Başka hiç şey yok.
şimdi balcı dediğimiz
Yerleşim yeri yok yani.
Evet, balcı var.
Kurt Mahmut'tu. Olsa olsa %100 Kümbet or olması lazım. Eski tarihi.
Balcı değil mi?
Ha, buranın bir şeysi tarihlerini söyleyeyim.
Evet. İsmi değişmiş ama.
850-900 sene.
Evet.
Bu arada bu Ağacören, bilmem Sarıyaşı şu bu. Çok %90'ı yoktu bu köylerin.
Evet.
Bu kasabaların,
Ama burası vardı değil mi? Devedamı vardı.
Yani.
ilçelerin neyin çoğu yoktu. Bizim buraların hani sayılıyorum.
Evet.
Çünkü vakıflardan çıkan tarih söylüyor.
Hakkı bizim Aydın'a bir gidelim dedi.
Evet sayın izleyiciler, Türk araştırmacı gazeteci olarak deve sürüne de Şanlıurfa'nın Akçakale ve Harran ilçelerinde de denk geldim.
Çetin abim anlattı. Anam abim oğlum ilgilendi. Öyle
Onları çektim.
Evet.
Hep çocukluğumuzda derlerdi. Deve işte diken yer derdi. Devenin diken yediğini bizzat çektim yani gördüm.
İsmail'im bak seyretiyordum. Elimize bir şey olsa yine tabii ki.
Kangal
Herhalde canım.
Evet, kangal dikenini
dikeni. Kangal dikeni.
Kim yanacak? Hayret bir şey.
öyle yiyor. Hiç ağzına mağazına batmıyor arkadaşlar.
Sen
Aynen öyle. Aynen
Çok
bile de
öyle.
da bir tanesi beni sevdi. Geldikçe geliyor böyle. Çekim yapıyorum böyle. Deve bana kanı kaynadı herhalde. Öyle 46 tane falan deve vardı. Muhtarımızın bizi aldı götürdü. Orada bir deve çiftleşmesini de ilk olarak çektik. Yani yayınlamadık mühtecen diye. Öyle arşivimizde tutuyoruz.
Evet.
Develer gerçekten çok asil bir hayvanlar. Evet. Evet, muhtarımız eşine soruyoruz. Köy olduk. Hangi hizmet öncelikle köye yapılmalı efendim? Nermin Hanım alalım.
Kalasyonumuzu yaptırsın.
Kanalizasyonu başlık atacağım. Sayın izleyiciler, işte biz Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak Türkiye'de birçok yere gittik. Bunları ne yapıyoruz? İşte gördüğünüz gibi teyzeciğim burada büyük başlık olarak atıyoruz. Bodrum'da dahi altyapısız köy olarak attık arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. Onu da belirtelim.
Hangi hizmet öncelikle yapılmalı? Bayan gözüyle efendim.
Yollar.
Yollar. Doğru mu efendim? Ben buraya geldiğimde de muhtarıma ne dedim? Yol çok bozuk. Onun için biraz 15 dakika geç kaldık.
Evet. Yollarımız hiç iyi değil.
Çok bozulmuş kasisler var.
Evet.
Dalgalanmalar olmuş. Mutlak ikinci kat asfalt buraya ne yapılmalı?
Evet.
Geçen yıl müracaatımızı yaptık ama işte bekliyoruz.
Yapılmalı. Grup yolu aynı zamanda. Doğru
Allah aşkına
Evet,
mu efendim?
kanalizasyonumuzu da
grup yolu.
Grup yolu
yaptırsın.
Grup yolu zaten bu köyler hep beraber gittik.
mutlaka bu yol yapılmalı. Evet.
Yani mevcut olsun, birlikte olsun diye. Hepimizin kullandığı yol.
Kanalizasyon, yol, bunların hepsi yani aynı bir su, elektrik gibi şart.
Evet, ben yol ve kanalizasyon, içme suyu sorunlarını gazetenin hep birinci sayfasında yayınlıyorum.
İçme
İçme suyunda sıkıntımız var zaten.
suyumuz iyi değil.
Evet.
İçemiyor.
İçme suyumuzda
İçme suyu cazibeli mi geliyor efendim, şeyle mi?
yok.
Evet, gördüğünüz gibi
Yeraltı, yeraltı,
Yer altında.
Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi Türkiye'deki böyle toprak yolları da tüm kamuoyuna ve dünyaya duyuruyoruz arkadaşlar. Bunu bizden başka şey, örnek sayılarımız bunlar.
yeraltı, yeraltı.
Bunları ben hep yayınlıyorum arkadaşlar. Amacımız ne? Halka hizmetin yapılmasını istiyoruz.
Bizim suyumuz kanserli çıktı.
Evet.
Ama belediye bastırttırdı.
<laughs>
Doğru mu efendim?
Doğru.
İçilmez raporu mu var?
İçilmez
Evet, içilmez raporu
Kanserojen
raporu var.
var.
çıktı, kanserojen doğru.
Evet.
Kanserojen çıktı ama biz içiyor.
Evet.
Mecburuz.
Yani aynı şimdi bu kullanılması yasak olan suyu mu içiyorsunuz?
Evet.
Aynen öyle, aynen.
Aynen.
Tahlil yaptırdınız muhtarım, muhtar seçildikten sonra.
Tahlil yaptırdık. Ben şey kendileri şey diyoruz zaten özel idare ve bu halk sağlığı kendi geliyor, alıyorlar, bozuk çıkıyor.
İl Sağlık Müdürlüğü'ne yaptıracaksınız. Halk Sağlığı Müdürlüğü'ne, evet. Evet, sayın izleyiciler, eğer bu muhtarımız da söylüyor, muhtarımızın eşi de söylüyor. Ben buradan İl Sağlık Müdürlüğü'nü, Halk Sağlığı Müdürlüğü'nü ve özellikle Aksaray Valimizi, ilçe kaymakamını da bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum.
Giden valinin haberi var.
Su eşittir hayattır diyor sayın izleyiciler.
Kaymakamımızın haberi var.
Su çok önemli. İnsan vücudunun %75'i su. Doğru mu efendim?
Evet.
Onun için işte hayvanlar, her canlı suya ihtiyacı var. Sivas yöresine gittim, Sivas Gölü'ne gittim. Baktım arı kovanlarının önlerine taslarla su koymuşlar. Arılar su içsin diye. Yani her canlının mutlak suya ihtiyacı var. Su nedir? Hayattır, yol, medeniyettir. Bunlar olmazsa olmaz arkadaşlar. Geçmiş çağda işte nereye gidersek gidelim, mağarada yaşayan insanlar dahi ne yapmış?
İsmi ne?
Su olan yerlere yerleşim yeri, kayalara mağara yapmışlar, yerleşim yeri yapmışlar.
Evet, evet.
Bu iki şey çok önemli. Mutlaka bu içme suyu sorunu acil çözüm bulmalı diyoruz. Halk Sağlığı Müdürü ve İl Sağlık Müdürlüğü'nün gelerek buradan örnek almasını istiyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine de işte internette telefon numaralarımız var. Buradan tekrar veriyorum. Bu röportajımızı tabi yetkililer de izliyor. 533 429 67 33 telefon numarasından bize 24 saat ulaşabilirler.
Çünkü
İnternette mesaj yazabilirler, mail atabilirler arkadaşlar. İnternette hesap numaralarımız var.
suyumuzda %200 kanserojen var.
Evet.
Yani bir yasal su değil. Hani hiçbir insanoğluna hayvandan haricine içmesine elverişli değil.
Elverişli değil.
Evet, bu konu çok önemli konu. Mutlak bu konunun çözüm bulmasını istiyoruz. Yetkililerin de cevap hakkı var. Bizi arayarak orada gerekli bilgileri bize verirler. Biz de onları kamuoyuna duyururuz. Buradan ben özellikle Başbakanımız Binali Yıldırım'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü halkın bütün isteklerini karşılayacağını belirtiyor. Başbakanım burada bir içme suyu sorunu var. Mutlaka bu sorunun çözülmesini istiyoruz. Artı işte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan muhtarlarımıza sahip çıktı. Doğru mu efendim?
Sahip çıktı. Bir de zaten önceden baştan beri verdiği bir söz var.
Evet.
Bu beldelerin geri belediyeden daha iyi hizmet verileceğini söz söylemişti.
Söyledi. Doğru mu? Köy konuma düşen yerlerin.
Ama evet yani şu anda yeterli o söz yerine gelmiş değil.
Ama
Evet. Ben araştırmacı gazeteci olarak köy konumuna düşen, belediyelikten köy konumuna düşen yerlerin nüfusa göre muhtarlarımıza ödenek verilmesini istiyoruz. İşte belediyenin araçları kaldı. Onların sigortası da dünya bir para tutuyor. Doğru mu efendim?
Yani
Bakım onarımları, bunların personeli lazım. Belediye iken bunların personeli vardı. Aylık ödeneği vardı. Yakıtını ne yapıyordu? Karşılıyordu. Ama şimdi muhtarın sadece bir aylık ödeneği var. Halk dilinde ona maaş deniliyor sayın izleyiciler.
evet,
Devlet maaş da vermiyor. Emekli misiniz efendim?
emekli.
Emeklisiniz. Emekli olmayan muhtarlarımız 574 Türk lirası yatırıyor. Doğru mu efendim? Tarım Bağkuru yatıranlar 435 lira yatırıyor.
Ben SSK emeklisiyim.
Evet.
1150 lira şu anda maaşım var.
Evet. 1300 lira da az muhtarlıktan alıyoruz nispeten. Doğru mu efendim?
Zaten onu genelde şeye harcıyoruz.
Harcıyorsun. Köye harcıyorsun.
Hizmet için mecbur gidiyoruz, ile gidiyoruz, ilçeye gidiyoruz.
Evet, hizmet için. Ya dur, muhtarımın durumu da iyi çok şükür gördüğüm kadarıyla. Doğru mu efendim?
Şükür yani kendi işimizi kendimiz gördüğümüz için şükür da yani maddi durumda sıkıntı yok yani.
İhtiyacı yok. Yani muhtarım. Evet. Evet, yani onu söyleyelim. Muhtarımızın güzel bir bahçe içerisinde etrafı çevrili güzel bir yerleşim yeri var.
İşte köyümüzü de şu kaloriferi seviyor.
Çiftçilikle hayatını devam ettiriyor.
Evet.
Sadece tek amacı ne? Gördüğümüz kadarıyla halka hizmet yapmak.
Halka hizmet yani.
Doğru mu efendim? Evet. Bu konuda da halkın da kendisini desteklemesini istiyoruz. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan muhtarlarımıza yapmış olduğu toplantıda Ankara'da Beştepe'de külliyede halkın temsilci olarak seçtiği muhtarların her zaman yanında olduğunu, valilerimizin, kaymakamlarımızın, ilçe ve büyükşehir belediye başkanlarımızın, muhtarlarımızın istek ve önerilerinin mutlaka duyarlı olmasını, isteklerinin değerlendirilmesini yetkili organlar tarafından bizzat istedi. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın bu toplantıda söylediği konuların valilerimiz de işte emir telafi ediyor, kaymakamlarımız. Doğru mu efendim?
Evet.
Mesela Harmandalı muhtarımız 1957'den bu zamana kadar yapılması gereken sulama göletinin işte kendisine nasip olduğunu, Cumhurbaşkanı'nın katıldığı, Sayın Cumhurbaşkanımızın daveti üzerine toplantıya katıldığını, bu konuyu işte orada form verilerek işlediğini, bir hafta içerisinde valilik tarafından mühendislerin gönderilerek proje aşamasına geldiğini belirtti.
Evet.
Yani yapılan toplantılarda amacına ne yapıyor? Ulaşıyor. Evet, onun için de Cumhurbaşkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
İllaki, illaki.
Evet, başka sorun var mı efendim? Köy konağı, muhtarlık odası, belediye binasını verdiler, doğru mu efendim?
Evet, evet.
Düğün salonu var mı?
Düğün salonumuz yok.
Basketbol, voleybol, futbol sahası.
Yani okulda basketbol sahamız var. Futbol sahası yok.
Evet, gel bakalım yeğenim şuraya babanın yanına. İsim ne senin?
Saliha.
Saliha Er. Saliha'ya sordum, 7. sınıfa gidiyor. Dedi ki ben beden eğitimi öğretmeni olacağım. Onun için muhtarımıza soruyoruz. Basketbol, voleybol, futbol sahası var mı? Saliha bak ben diyor beden eğitimi öğretmeni olacağım diyor.
Voleybol ve basketbol sahası var da futbol sahamız yok yani.
Ne istiyorsun? Ne olmalı köyümüzde?
Futbol sahası olmalı.
Değil mi?
Evet.
Basketbol var değil mi? Voleybol, basketbol.
Evet var.
Evet. Başka ne olmalı? Çocuk oyun grubu var mı?
Yok.
Park, bahçe.
Park var.
Park var. Evet. Sayın izleyiciler, işte çocuklar çocukluklarını mutlaka yaşamalı. Mutlaka köylerimize birçok işte örnek gösterdim. Az sonra burada da izleteceğim. Niğde'nin Çiftlik ilçesinde bir bayan muhtarımız halı saha yaptırmış. Çocuk parkı yaptırmış yanına. Yeni köy konağı da yaptırıyor.
Evet.
Bunların örnek olmasını istiyoruz. Yani buranın nüfusu var 980. Buraya da bir halı saha yapılmasını isteriz. Doğru mu efendim?
Evet.
Yani.
Evet. Başka ekleyeceğimiz konu var mı efendim?
Yani başka ekleyeceğimiz konu yok yani. Şimdi konu olup da ne olacak yani?
Karasyonlar yapılsın.
Kanalizasyonu başlık atacağım teyzeciğim. Teşekkür ediyoruz. Sayın izleyiciler, işte gördüğünüz gibi Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi halkın sorunlarını halkın temsilci olarak seçmiş olduğu muhtarlarımız aracılığıyla bugün de o Aksaray ili Ortaköy ilçesi Devedamı Köyü Muhtarı Halit Er ile kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamı diliyoruz.
Teşekkür ederim.